Bir insan doğduğu zaman varlığının belirli bir inkişaf seviyesine gelmiş durumu mevcuttur. Aynı zamanda onun bu belirli inkişaf durumuna göre dünyada yapması lazım gelen belirli işler olacaktır. İşte bu işlerin yapılması onun o devredeki dünya hayatına ait vazifesidir. O insanın dünyada yaşaması, kendisine sahip olan varlığın dünyaya inmezden evvel diğer vazifelilerle birlikte hazırlamış olduğu dünya tatbikatı planını gerçekleştirmesi içindir. Dolayısıyla o varlık dünyaya gelmezden evvel yapması lazım gelen işleri tasarlamış, gözüne almış ve onları yapacağına söz vermiştir. Madem ki o buna söz vermiştir, dünyaya inişi de bu verdiği sözün tatbiki içindir. O halde dünyaya indikten sonra onun verdiği sözü tutması ve borcunu ödemesi, yani tasarlanmış planı tatbik etmesi şart olur. Zira vazife planının onayı ile kararlaştırılmış işlerin yapılması zorunludur. Böylece karar verilen işler vicdan mekanizması dengesinin ahengi içinde tatbik edilir. Belirli ihtiyaçlarla beden sahibi olmuş bir varlık, kendi inkişaf durumuna uygun bir vicdan dengesi seviyesinde dünyada yaşamaya başlar ve planına göre çeşitli toplumsal durumlarda yer alır. Bu gelişlerin ve yerleşişlerin hiçbirisi keyfi ve rastgele değildir. Bir fert planının yapılışı da basit bir iş değildir. Evvelce söylediğimiz gibi onun yaşayacağı toplumsal planlarla sayısız münasebetleri vardır. Bunlar hep hesaba katılır. Mesela o varlık hangi milletten, hangi dinden, hangi örf ve adetlere sahip topluluktan, hangi eğilimlere, liyakatlere, isteklere, kudretlere sahip, hangi inkişaf kademelerine ulaşmış aileden ve fertlerden gelecekse ve hangi ortak ihtiyaçlara göre onlarla toplumsal planlar kuracaksa, bütün bunlar evvelden ve elbette hep vazifeli varlıkların yardımlarıyla ve kendisinin inkişaf zorunluluklarına göre inceden inceye hesaplanmış, tertiplenmiş, ortaklaşa kararlaştırılmış ve planlaştırılmıştır. İşte dünyada tatbik edilmesi gereken plan budur. Varlık bu planla ayarlanmış olan dünyadaki çevresine inmeye hazırlanır. Bu ayarlanma sırasında o varlığın anası babası olan bedenlerin varlıklarıyla görüşmeler yapılır. Onların da kararları alınır. Ve eğer bu kararlara göre ana baba olacak bedenlerin de gerek kişisel, gerek sosyal ve hatta ekonomik durumlarında bazı iyileştirmeler ve düzeltmeler yapılması gerekiyorsa bu işler de düzenlenir. Yani aralarına alacakları misafirlerine göre onların durumlarını da vazifeli varlıklar yoluna koyarlar. Kısaca her şey ayarlanır. Bir varlığın dünyaya inişinde birçok vazifeliler çalışır. Dünyada da o varlıkla alakalı bedenler genellikle otomatik olarak bu hazırlıklara katılırlar. Ana, baba, akraba, ebe, doktor, hastane, bakımhane, yetimhane, okul, toplum, devlet, kısaca uzaktan yakından bir sürü beden dünyaya inecek varlığın yakın ve uzak hayatı için bilmeden çeşitli şekilde vazifelenirler. Onlar da bu vazifelerini çoğu zaman otomatik olarak yaparlar. İşte bu otomatik vazifelerin yerine getirilmesi için sarf edilecek gene otomatik çaba ve gayretledir ki, evvelce söylediğimiz kurumlar ve topluluklar içinde, yani toplumsal bir plan içinde insanlar büyük vazife planının sezgilerini kazanmaya çalışırlar. Bu kadar ince hesaplarla hazırlanmış bir plan etrafında bir sürü vazifelinin faaliyeti, emeği geçerek meydana getirilmiş bir bedenin sahibi olan varlığın, bağlı bulunduğu toplumsal planın fertlerine karşı elbette borçları olacaktır. Ve bu borçları o, daha dünyaya gelmezden evvel üzerine almıştır. Buna rağmen bir gün kalkar da bu hazırlayıcılar ve yardımcılar karşısında vermiş olduğu sözü unutur, kararlarından döner, borçlarını reddeder, planını tatbik etmekte tembellik gösterir ve hatta üstelik intihar da etmeye kalkışırsa, vazife sezgisine ne kadar aykırı ve uzak bir harekette bulunmuş olur. Vazife sezgisine bu kadar aykırı bulunan bir hareket, o hayatın en alt nefsaniyet seviyesidir ve onun sorumluluğu ne kadar otomatik olursa olsun ağırdır. Bu ağır sorumluluğun otomatizması da çok şiddetli ıstıraplar ve azaplı reaksiyonlarla ortaya çıkar. Böyle bir insanı ancak bu ağır otomatizmanın zahmetli olan kıyas bilgileri yarı idrakli durumlarda ileri doğru itebilir.
Beden bir varlığa hizmet eder ve kaba dünya maddelerinde o varlığın sembolü olur. Tıpkı ruhun sembolü de daha derin manada varlık olduğu gibi. Şu halde dünyada bedenden ruha kadar uzanan bu birbirinden farklı beden, varlık, ruh münasebeti insanlarda bedenin içinde ruh varmış zannını uyandırır. İnsan olarak dünyaya gelmiş bir varlığın kişisel tekamülünü takip edebilmek için işi çok gerilerden alarak kainatta hiçbir tekamül ve inkişafın mevcut olmadığı bir kademeyi kabul edelim. Burada inkişafın hangi etkenlerle yürüdüğünün sezgisini verebilmek için sembolik bir projektör şeması kullanacağız. Şunu tekrar etmek isteriz ki burada kullanacağımız şema ancak bu hakikatler hakkında sezgi verebilmek içindir. Evvelce mahiyeti hakkında hiçbir şey söyleyemeyeceğimizi bildirmiş olduğumuz hem ruhlara hem de kainatlara hakim yüksek prensipten bahsetmiştik. Bu yüksek prensip bizim bilemeyeceğimiz sonsuz, bütün mana ve mahiyet kavramlarının dışında kalan bir prensiptir. Bu prensibin sonsuz kainatlara ve ruhlara yönelmiş kudretleri arasında bizim kainatımıza yönelmiş olanının sezgisini ancak bu projektör sembolüyle vereceğiz. Fakat bu projektör, kainatlara ve ruhlara hakim olan asli prensibin kendisi olmayacaktır. Onun ancak kainatımızla, yani madde kainatıyla ruhların münasebetine ilişkin olan bir kudretidir. Bu ancak bu kadarla ifade edilebilir. Dünyamızın bile basit hareketlerini izah edebilmeye gücü olmayan, kudret kelimesiyle sembolize ettiğimiz asli prensibin kainatımıza ait durumu veya yönü elbette böyle bir kelimenin alelade manasına sığmaz. Çünkü yalnız bu kelime değil, bütün kainatımızda bu durumu ifadeye yetecek hiçbir hareket, kelime, mana veya imaj yoktur. Ancak çaresiz kaldığımız için bilinen manalarından sıyrılıp sadece bir sembol olarak asli prensibin kainatımıza ve orada tatbikatlarını görecek ruhlara yönelmiş tarafını, bu ifadeler dahi asıllarını ifade etmekten aciz sembollerdir. Kudret kelimesiyle ifade ediyoruz. Şu halde bu sembolle gene sembolik olarak beyan edeceğimiz ifadeye göre kudret, Asli prensibin ruhların kainatımıza ilişkin tekamül ihtiyaçlarına cevap veren bütün madde imkanlarının bu ihtiyaçlarla uyuşturulmasına yönelik kurallarının bütünüdür. Bunu biraz daha açıklayalım. Asli prensibin bu kudretinde hem ruhların sonsuz kainatlara ait ihtiyaçlarından ancak kainatımıza ilişkin tekamül kavramıyla sembolize ettiğimiz durumları bulunur, hem de bu ihtiyaçlara karşılık gelen kainatımızın bütün madde imkanları bulunur. İşte ruhların ihtiyaçlarını ve kainat maddesinin bütün imkanlarını içinde bulunduran asli prensibin bu kudretinin ruhi ihtiyaçlarla madde imkanlarını birleştirerek bir vahdet haline getirmek gayesinin gerçekleşmesi bizim tekamül kelimesiyle ifadelendirdiğimiz mananın en son ve yüksek işaretini anlatır. Bu sezgi ruhların sonsuz kainatlardan bir teki olan madde kainatımıza ait ihtiyacı hakkındadır. Burada diğer kainatlar hakkında söylenmiş bir söz yoktur. Kainattaki tekamülün yürüyüşünü kuvvetli bir sembol olarak verdiğimiz projektör kavramıyla takip etmeye başlıyoruz. Bu projektörün ışıkları asli prensibin bahsettiğimiz kudretini veya kurallarını temsil etmektedir. Bu ışığın kaynağı asli prensibin kendisi de değildir. Onun ancak kainata yönelmiş olan kudretidir. Bu konuda bu kadar sezgiyle yetinmek ve daha ilerisine gitmeye kalkışmamak lazım gelir. Aksi halde insanlar içinden çıkamayacakları büyük ve neticesiz karışıklıklara düşmekten başka bir şey kazanamazlar. İşte yukarıda sezgisini verdiğimiz kaynaktan çıkan bu ışık bir koni halinde o anda hareketsiz, amorf ve pasif olarak bekleyen kainat cevherine asli maddeye iner. Işığın tepesi o kudrette, tabanı da asli maddededir. Unutulmasın ki bu ışıkta hem ruhların ihtiyaçları hem de bu ihtiyaçlar karşısında maddede ortaya çıkacak olan imkanların hepsi bulunur. Ve bu ihtiyaçlarla imkanlar ancak bu ışık içinde birleşecek ve tekamül gerçekleşecektir. İşte ışığın bu gerçekleştirici kudretlerine temel kural diyoruz.
Demek ki her kainata göre ayrı bir yönü ve durumu bulunan kuralın kainatımıza ait olan yönü, ruhların ihtiyaçlarının madde imkanlarıyla birleşimini neticelendirmeye yönelik olan asli prensibe ait kudretin kendisidir. Bu projektör ışığının kainatımıza ilk indiği yer asli maddenin amorf halidir. Bu ifadeleri dünyadaki mekan kavramına göre düşünmeden sezmeye çalışmak icap eder. Yoksa ortada ne bir yer ne de mesafe yoktur. Bu imajlar ancak büyük hakikatin insanlara hitap eden tarafı hakkında ve sezgi verebilmek için bahsedilmektedir. Işık konisinin amorf maddeye ilk düştüğü saha derhal aydınlanır. Işık konisinin asli maddede bulunan tabanındaki bu aydınlık, tatbikata başlayacak ilk ruhların ihtiyaçlarının o temas sahasındaki madde imkanlarıyla karşılaşmış olduğunu ifade eder. Burada taban henüz çok az aydınlık ve tepeden çok uzakta bulunur. İşte onun için bu sahaya karanlık bir safha diyoruz. Bu sahada cereyan eden hal şudur. Işığın maddeyle temas eden son kısmında, yani koninin tabanında bulunan, ruhların ihtiyaçları karşısında hareketsiz duran madde harekete geçmiş ve bu hareketle de ruhların mekanik tekamül prensibi işlemeye başlamıştır. Bu hal gerçekleştikten sonra, yani amorf maddede ilk imkanlar ortaya çıktıktan sonra, projektör ışığının aydınlattığı saha, yani ışık konisinin tabanı daha fazla aydınlanmaya başlar. Aynı zamanda taban yavaş yavaş tepeye doğru yükselir ve koninin tepesiyle taban arasındaki mesafe kısalmaya başlar. Fakat bu mesafeyi kilometrelerle ölçülecek bir uzunluk manasına almamalıdır ve bunların birer sembol olduğunu unutmamalıdır. Maddelerde bulunan imkanlar arttıkça koninin tabanı daha fazla aydınlanır ve tepeye yaklaşmakta devam eder. Bu şu demektir ki maddenin imkanları gittikçe daha çok ortaya çıkmakta ve bu ortaya çıkışlara sebep olan ruhların daha geniş çaptaki ihtiyaçları karşılanmakta, inkişaflar artmakta ve sahalar aydınlanmaktadır. Böylece kainattaki tekamülün ilk mekanik prensibi, yani evvelce uzun ve karanlık bir saha olarak ifade ettiğimiz hidrojen altı safhası tamamlanır.